Cobunet'e hoş geldiniz. Bu videomuzda size ihale ve ilanlar modülünü göstermek istiyoruz. İhale ve ilanlar modülünde alış ilanları, satış ilanları, alış ve satış ihaleleri açıp Cobunet pazar yerinde sergileyebilirsiniz. Ve bu ihale ve ilanlara Cobunet üyelerinin teklif vermesini sağlayabilirsiniz. İhale eklemek için ilk önce giriş yapmamız gerekli. Giriş yaptıktan sonra araçlar bölümünde yer alan ihale ve ilanlar sekmesine tıklayarak ihale ve ilanlar modülüne giriş yapıyoruz. Yeni bir ihale ve ilan eklemek istediğimiz zaman sol bölümde yer alan ihale veya ilan ekle linkine tıklayarak yeni bir kayıt oluşturabiliyoruz. Burada ilk öncelikle tip seçmemiz gerekli. Biz bir ilan yayınlayalım. Alış mı satış mı seçeneğinde ise eğer alış yapacaksak alış seçeneğini, satış yapacaksak da ürün satışı yapacaksak da satış seçeneğini seçmemiz gerekli. Alış ilanı girmek istiyoruz. İlan başlığını girelim. İlan başlığını girdikten sonra iletişim yöntemi seçmemiz gerekiyor. E-posta yöntemiyle Cobunet kullanıcıları bizimle iletişime geçebilirler. Buraya e, e-mail bilgilerini giriyoruz. İsterseniz telefon ve fax bilgilerini de girebilirsiniz. Biz telefon bilgisini girelim şimdilik. E, kontak kişi olarak da yine şirketinizin çalışanlarından birini seçmeniz gerekli. Bir teminat bedeli varsa da e, teminat bedeli girebilirsiniz. Biz ihale değil de ilan e, yayınladığımız için teminat bedeli bölümünü boş bırakıyoruz. Yayın süresinde de yine ilanın başlangıç ve bitiş tarihlerini seçebilirsiniz. Açıklama kısmında da yine gerekli açıklamaları yapmanız gerekmekte. Açıklama bölümüne gerekli bilgiler girildikten sonra ülke bölümünde yine ilanın hangi ülkeden yayınlandığını e, belirtmeniz gerekmekte. Yine şehir bölümünde de ilanın hangi şehirden yayınlandığını girebilirsiniz. Etiketler bölümünde e, kullanıcıların ilanınıza daha kolay erişmesini sağlamak için etiketler girebilirsiniz.
Yayın bilgisinde ise sadece bulunduğum ülkede yayınlansın seçeneğini seçerseniz faaliyet gösterdiğiniz ülkede ilanınız yayınlanır. Aşağıdaki seçtiğim ülkelerde yayınlansın derseniz bu ilan bu ülkelerde de yayınlanır. E, ithalat ve ihracat yapan firmalar e, farklı lokasyonlarda ürün aradıkları zaman ya da farklı lokasyonlara ürün satmak istedikleri zaman bu ülkeleri aşağıdan seçerek e, ilanlarını yayınlayabilirler. Biz şimdilik sadece bulunduğum ülkede yayınlansın seçeneğini seçiyoruz ve ilanımızı kaydediyoruz. İlanımızı kaydettikten sonra istersek ilanımıza fotoğraflar ekleyebiliriz. E, P D F formatında dokümanlar ekleyebiliriz ya da videolar ekleyebiliriz. Şu an için hiçbir başvuru yapılmadığı için başvurular sekmesi boş durumda. Geri butonuna tıkladığımız zaman da e, ihalelerim ve ilanlarım sayfasında ilanımız görüntülenmekte. Burada önemli olan bölüm ise link sekmesi. Bu linki web sitenizde yayınlayabilirsiniz ya da sosyal mecralarda yayınlayabilirsiniz. Kullanıcıların erişmesini sağlayabilirsiniz. E, oturumumuzu kapattığımız zaman alt sekmede bulunan ilan ve ihalelerde ara seçeneğine tıkladığımız zaman e, ilanımızın burada yayınlanmış olduğunu görüyoruz. Cobunet kullanıcıları Cobunet'e üye olmadan da bazı e, aramalar yapabilmekteler. Bunlardan biri de ihale ve ilanlar sayfası. Bu sayfalarda e, ihale ve ilan adına göre, başlangıç bitiş tarihine göre, tipine göre, alış satış tipine göre, ihale ve ilanı yayınlayan iş yeri adına göre, ihalenin yayınlandığı şehre göre, etiketlere göre ve ülkeye göre aramalar yaparak ihale ve ilan havuzunda e, aramalar yapabilirler. Bir ilan hakkında daha fazla bilgi edinmek için kullanıcılar daha fazla oku seçeneğine tıklayabilirler. Teklif ver butonuna tıklandığı zaman ise şirketinizi kayıt etmeniz istenmekte. Çünkü Cobunet üzerinde ihale ve ilanlara sadece kayıtlı kullanıcılar e, yanıt verebilmekte. Bizim e, halihazırda bir kullanıcımız var. Bu kullanıcıyla sisteme giriş yapıp başka şirketlerin yayınladığı ilan ve ihalelere teklif verebiliriz. Sisteme giriş yapıyoruz.
Ve tekrar ihale ve ilanlar modülüne gidiyoruz. Tüm ihalelere tıkladığımız zaman diğer şirketlerin yayınladığı ihale ve ilanları görebiliyoruz. Şu an için sistemde sadece bir adet ilan bulunmakta. Teklif vermek için detayına git butonuna tıklayarak ilan hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Teklif vermek istediğimiz zaman ise teklif ver butonuna tıklayarak teklif verebiliriz. Buraya rakam yazıp e, gerekli açıklamayı yazdıktan sonra kaydet tuşuna basarsak eğer ilan kullanıcılarına Cobunet tarafından bilgilendirme maili gönderilecektir. Kaydet tuşuna bastım ve bu ilana teklif vermiş oldum. İstersem teklifi güncelle e, butonu tıklayarak e, revize edebilirim. Ya da sil butonu tıklayarak yaptığım teklifi silebilirim. Tekrar ihale ve ilanlar sayfasına girdiğim zaman da yine burada bu ilanda teklifi güncellemek veya silmek için detayına git butonuna tıklayarak verdiğim teklifi silebilirim. Şimdi e, kendi kullanıcımızdan çıkıp e, başka bir kullanıcıyla giriş yaparak bizim kaydetmiş olduğumuz ilana teklif verilmesini sağlayalım. Giriş yapın e, linkine tıklayarak e, başka bir kullanıcıyla giriş yapıyorum. Araçlar bölümünden ihale ve ilanlar sekmesine tıkladığım zaman burada Cobunet'in yapmış olduğu ilanı görüntüleyebiliyorum. Detayına gidip teklif ver butonunu tıkladıktan sonra fiyat ve açıklama girerek bu ilana teklif gireceğim. Başka bir kullanıcı tarafından bizim girdiğimiz ilana teklif yapıldı. Tekrar kendi kullanıcımız ile sisteme giriş yapalım.
İhale ve ilanlar modülüne girelim ve ihalelerim ve ilanlarım sekmesine tıklayarak ilanımızın durumunu inceleyelim. Burada alt kısımda gördüğünüz üzere e, başvuruları görüntüleyebiliyorum. Açıklamayı inceleyip gerekli bilgileri edinebiliyorum. E, istediğim e, teklifleri de favorilere ekle tıklayarak favorilere ekleyebilirim. İhale ve ilanlarım sayfasında bütün ihale ve ilanlarımı görüntüleyebilirim. Kaç kişinin başvuru yaptığını, o ilan veya ihalenin ne kadar görüntülendiğini görebilirim. E, başlığına göre ya da tipine göre ya da alış satış tipine göre, başlangıç tarihine, bitiş tarihine göre, yayınlandığı ülkeye göre, yayınlandığı şehre göre, açıklama ve etikete göre ihalelerim ve ilanlarım sayfasında filtrelemeler yapabilirim. Başka şirketlerin ihale ve ilanlarını görüntülemek istersem tüm ihaleler sayfasına tıklayarak burada filtrelemeler yapabilirim. Şu an için Cobunet sisteminde sadece bir adet ilan yer almakta. Yine aynı şekilde başlığa göre, e, başvuru yapılma ve yapılmama durumuna göre, ihale ilan tipine göre, alış satış tipine göre, başlangıç bitiş tarihine göre, şehir açıklama ve etikete göre ve ilanın yayınlandığı, ilan ya da ihalenin yayınlandığı ülkeye göre filtrelemeler yapabilirim. İhaleler ve ilanlar sayfasında ikinci el makine satışları, yedek parça satışları ve kullanılmış veya kullanılmamış yarı mamul satışları da yapılabilir. Farklı ülkelerde alış satış ilan yayınları yapılabilir. E, bu havuz içerisinde birçok şirketin ihale ve ilanları yayınlayarak diğer şirketlerle iletişime geçeceğini düşünüyoruz. Cobunet'i kullandığınız için teşekkür ederiz.